Merhaba arkadaşlar, bugünkü videomuzda Go Smart gs tws-11 kulaklığını inceleyeceğiz. Ürünü A101'den aldık. 69 TL fiyat etiketi var. Aslına bakarsanız şarj kablosu alacaktık fakat kulaklık aldık çıktık. Öyle zaten bir şarj kablosu fiyatına neredeyse. Şimdi şöyle kutuya bakalım. Kablosuz bağlantı, müzik dinleme, şarj edilebilir. iOS, Android, sesli arama, mikrofon, hızlı erişim var falan demiş. İşte tüm telefonlara uyumlu vesaire. Şöyle baktığın zaman Made in China. Bu şekilde bir ürün kutudan çıkartalım. Böyle bir şeffaf koruması var. Çıkarttığımız zaman da gördüğünüz gibi. Burada Lightning girişi var bu arada. Onu da söyleyelim. AirPods çakması olduğu için bunu da yapmışlar. Helal olsun. Şimdi altına bakalım ne varmış. Şöyle bir Lightning kablosu var kısa. Hemen bir sökeyim. Gördüğünüz gibi boyutu şu kadar. Ne kadar? 20 santim mi oluyor bu? Şöyle de bir ufak kitapçığı var. Burada ne yazıyormuş? İnternette çok bilgi bulamadım. O yüzden bu kitapçığa birazcık bakacağım. Bu da böyle bayağı büyük büyük yazılı, böyle aptalı anlatır gibi olmuş. Gücü açma, gücü kapatma falan, geç onları. Yani asıl istediğim işte kaç miliamper vesaire, Bluetooth kaç sıfır var, 5.0, 4.1 mi vesaire, onları merak ediyordum. Fakat öyle bir bilgi yok. Bunlar 70 lira verdiniz, bu sizi ilgilendirmez falan demişler herhalde. Kullanmakla ilgili bir şeyler var. Tamam, bunları geçelim. Şimdi ürünün şurasında da bir jelatini var. Şimdi ürün şu şekilde, tekrardan bir göstereyim. Şimdi dış tasarımı bu şekilde. Şurada bir şarj ışığı var. Şurada bir reset tuşu var. Başka da bir şey yok. Şimdi açtığımız zaman, şarj olduğu zaman buralar böyle kırmızı yanıyor. Yeşil işte şarjı var anlamına geliyor. Kutunun şarjı bu arada. Bunlar da kulaklıklarımız. Şöyle çıkartalım.
Kulaklık tasarımı neredeyse birebir AirPods'la aynı. AirPods'ta tabi bu saçma ışıklar yok. Ondan sonra şöyle baktığımız zaman yine bu noktasında dokunmatikleri mevcut. Yani üst tarafta genelde gördüğümüz gibi değil de alt tarafta. Genellikle dokunmatik şu tarafta olur fakat burada değil, alt tarafa konumlandırıyorlar artık. Bunda da bu şekilde. Çünkü kulaklığı içeri itmeye çalıştığınız zaman aynı zamanda dokunmuş oluyorsunuz. Bunu engellemek için aşağı tarafa dokunmatikleri koymaya başladılar. Şu anda bununla ilgili muhtemelen çok soru gelecektir. Şimdi bu kulaklık yanıp sönüyor gördüğünüz gibi. Bu bütün Bluetooth cihazlarda bağlanmak için bekliyorumdur. Eğer sabit yanmaya da başlarsa bağlandım demektir. Bunun anlamı budur. Şimdi kulaklığın tasarımına gelecek olursak zaten AirPods'un tasarımı olduğu için çok güzel. İkincisi gerçekten de kulağa çok güzel oturuyor ve hiç düşeceğini hayal bile edemiyorsunuz. Yani tam olarak kulağa sizin vücudunuzun bir uzvu gibi oturuyor. Çok beğendim. Yani bu harika tasarımı işte 70 liraya deneyimleme şansını size sunmuş. O açıdan gayet güzel. Şu kapakla ilgili biraz konuşayım. Kapak güzel yani böyle. Bu da pek bozulacak bir şeye benzemiyor. Kaliteli gibi gözüküyor. Şimdi ses kalitesiyle ve mikrofonu ile ilgili yorumlara gelecek olursak. Ses kalitesi çok yüksekliği iyi fakat kalitesi çok iyi değil. Zaten iyi olmasını beklemiyorduk. Yani iyi olsa şaşırırdık yani 70 liraya. Sonuçta 70 liraya da kulaklık var, 700 liraya da kulaklık var, 2000 liraya da kulaklık var. Bunların arasında bir fark olması gerekiyor ki var zaten. Yani bu kulaklığı AirPods ile karşılaştırmamı bekliyor musunuz bilmiyorum. Karşılaştırayım derseniz bu kulaklık AirPods'un iyi bir çakması değil. AirPods'a yakın değil. AirPods'un yarısı, çeyreği falan da değil. Yani hiç alakası yok. AirPods bambaşka harika bir kulaklık bu. Ha, yan yana koysak şuraya ayırt edemeyiz çünkü tasarımları aynı. Onun dışında ben bunu işte ucuz bir kulaklık, fiyat performans mı açısından sorarsanız yani tasarımı çok güzel, sesi de birazcık boğuk. Fakat ses yüksekliği fena değil. Alınabilir bir kulaklık bence. Çok sorun çıkartacağını da zannetmiyorum. Dokunmatiği vesaire her şey hemen hemen var. Mikrofonu dışarıda değil de yani aktif görüntü engelleme falan zaten o tip şeyler yok yani. Onlara hiç girmiyorum bile. Mikrofonu da sessiz bir odadayken tek başınaysanız, birisiyle konuşuyorsanız muhtemelen karşıdaki sizi rahatça duyabilecektir. Onda da bir sıkıntı yok. Yine 1-2 saat kadar müzik dinleyebilirsiniz. Yani ses kalitesine önem veren bir insan değilseniz, kulağımda bir şey tıngırdasın diyorsanız, kablosuz olsun, tasarımı güzel olsun vesaire diyorsanız bu kulaklık size göre, alın yapmışlar. Gördüğünüz gibi. Diğer yandan başka bir öneri de sunayım size. Yani peki bu kulaklığı beğenmedin etmedin işte hani biraz daha maliyeti yükseltip alabileceğimiz en iyi kulaklık hangisi diye sorarsanız onu da hemen göstereyim. Şu TaoTronics'in Sound Liberty 92 kulaklığı.
Tabi bu 200 ile 300 lira arasında fiyatı değişken. Kanalda da videosu var. Ayrıca inceleme videosu, oradan bakabilirsiniz. Yani bu kulaklık gayet makul bir kulaklık, iyi bir kulaklık. Fiyatına göre yani en azından. Type-C girişli. Şuradan göstereyim. Bir de çıkartayım, şöyle de göstereyim. Şöyle bir tasarımı var. Yani müzik kalitesine ve mikrofona, özellikle bu kulaklığın şurası uzun olduğu için mikrofonu oldukça iyi. Müzik kalitesine önem veriyorsanız ve mikrofona da önem veriyorsanız, alabileceğim en alt seviye ama çok da fena olmayan bir kulaklık diyorsanız alabileceğiniz kulaklık bu. Bunun daha üstüne çıkayım derseniz FreeBuds'lar, Huawei'in FreeBuds kulaklıkları iyi. En iyisi de şunun gerçek olanı. AirPods. AirPods Pro modeli. Bir ek öneri olarak söyleyebileceklerim bunlar. Onun dışında kulaklık dediğim gibi ses kalitesi, mikrofon vesaire çok bir şey beklemezseniz güzel bir kulaklık. İşte bu arada bu tip çakma ve yine bu fiyatlarda pek çok kulaklık var. Daha önce kanalımda da bunların incelemesini yapmıştım. i11 kulaklığı vardı TWS'in. Hani çakmalar arasında bir karşılaştırma isterseniz iyi bir kulaklık açıkçası. Diğer i11'den kanalda videosu var onun da. Ondan iyi bence. Yani zaten bunları sürekli geliştiriyorlar. Bunun 3. versiyonu da vardı. Bu 11. versiyonu. Böyle sürekli geliştiriyorlar. 50 lira üstü 100 lira altı çakma kulaklıklar arasında bence iyi bir kulaklık. Alınabilir mi? Alınabilir. Bence bir sıkıntı çıkartacağını zannetmiyorum. Yani zaten işte bunlarda şu problemler çok fazla oluyor. Bir kulaklıktan hiç ses gelmiyor, kendini kapatıyor. Bağlanmada sorun yaşıyor vesaire. Onların çok fazla olacağını zannetmiyorum. Diğer yandan bazı yorumlarda işte kulağımda patlar diye korkuyorum falan demişler. O kulakta patlama falan olmuyor arkadaşlar. İkincisi bu kulaklığın yani içinde bataryası olduğunu biliyorsunuz da yani o kadar zekisiniz ama içindeki miliamperin patlama şiddetinin yaratacağı etkiyi bilmiyorsunuz. Bu patlasa patlasa, bunu patlasa siz onu şarkıdaki bas zannedersiniz. Ne olacak onun patlamasından? O yüzden onlara da takılmayın. Öyle saçma yorumlar da yapmamaya çalışın. Böyle koyduğumuz gibi gördüğünüz gibi şarj oluyor. Kapatıyoruz. Şimdi bazı arkadaşlar şeyi soruyorlar. Yorumlarda çok karşılaşıyorum. İşte kutu kulaklıkları şarj ediyor. Peki kutuyu şarj edeceğiz mi? Tabii ki de şarj edeceksiniz arkadaşlar. Yoktan var etmek Allah'a mahsus yani. Sonuçta bu elektriği nereden alacak? Kutuyu şarj ediyorsunuz. Daha sonra kutu kulaklıkları şarj ediyor. Sistem bu şekilde ilerliyor. Hiç bilmeyenler için anlatıyorum. Çıkarttığımız gibi otomatik olarak bağlanmaya çalışıyor. Eğer daha önce eşleştirdiyseniz direkt olarak bağlanıyor. Koyduğunuz gibi de Şarkı duruyor. Şarj olmaya başladı. Yine gelecek sorular için ben şimdiden cevabını vereyim. İşte şarj olduktan sonra kutunun dışına çıkartıp bekleyeyim, sonra kutuya koyayım gibi sorular geliyor. Kullanmadığınız zamanlarda arkadaşlar kulaklıklar kutunun içinde olsun. Şarj dolduktan sonra çıkartayım, şarjı tam bittikten sonra geri koyayım gibi şeyler yapmanıza gerek yok. Resetlemek isterseniz burada tuşu var. Herhangi bir sorun yaşarsanız onu kullanırsınız. Ürün bu şekilde. Şimdi kulaklığın mikrofonu ile kaydedilmiş sesi dinleyelim ve ses kalitesini siz analizini yapın.
Merhaba arkadaşlar, şu anda gs tws 11 kulaklığının mikrofonu ile bu sesi kaydetmekteyim. Sessiz bir odadan bu sesi kaydediyorum. Kulaklığın mikrofon kalitesi bu şekilde. Görüşmek üzere.
Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere arkadaşlar.